Şirinler, Büyük Şirin Oyunları, birinci Kısım.
Büyük Şirin oyunları başlamak üzere. Giriş formlarınızı teslim etmeyi unutmayın. Takım başına üç şirin, ne fazla ne eksik, tamam mı?
Aa, gözlüklü. Ee, kayıt olmak istiyorum.
Peki, bir takımın var mı Sakar?
Şey, sanırım hayır.
Takım olmadan kazanamazsın, kurallar böyle.
Hey! Ekibimin bir parçası olmak ister misin?
E, hayır sağ ol Quincy, biraz meşgulüm.
Hmm. Oyunlar için benimle takım olmak isteyen var mı? Takımımda olmak ister misin huysuz?
Ben takımları hiç sevmem.
Benim sevgili şirinlerim, büyük şirin oyunlarına hoş geldiniz.
Evet,
yaşasın, yaşasın. Hepinizin bildiği gibi oyunlara başlamadan önce dört şirinin zorlu ateş böceği parkurunu tamamlaması bir gelenektir. Ormanda bir bayrak yarışı. Oyunların ruhunun sembolüdür. Sevgili Şirin Ana, oyun kulislerini yakma onuru senin.
Lux Veridus Sportis. Küre artık şirinliyor ve geleceğin kazananlarının dileklerini yerine getirmeye hazır.
Kazansaydım bir sürü nefis gofret isterdim. Hmm.
Ben kanat isterdim.
Ve Sakar oyunları kazandı.
Ey büyük oyunların küresi, zarif bir şirin olmak istiyorum.
Ama uyarıyorum. Küre sizi hile yaparken yakalarsa ışığı anında sönecektir. Bu yüzden lütfen kurallara uyun. Şirin oyunlarının gelecekteki kazananları. Şimdi ateş böceklerinin bayrak yarışçılarını seçmesine izin verin.
Ben, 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 ben.
Gerçekten beni mi seçtin? Bu büyük onur beni neşeyle dolduruyor.
Ben seçilmeyi hiç sevmem. Hiç.
Beni seçtiğin için çok teşekkür ederim.
Benimle gel ateş böceği.
Ha, ha. Asla hiçbir şey için seçilmem.
Leylek dostumuz sizi çeşitli geçiş noktalarına götürecek. Unutmayın, bu küreyi taşımak sporun değerlerine sahip çıkmak demektir. Hmm. Takım çalışması ve rakiplerinize saygı. Şirin'e ilk sen olacaksın.
Bana güvenebilirsin Şirin Baba.
Ha, bugün büyük gün. O mavi cüceler sihirli toplarıyla ormanda koşmaya gidiyor. Peki onu onlardan kim alacak Azman? Ben kim olacak? Ve o topu alınca tek dileğim tüm şirinleri ele geçirmek olacak. Kalk seni pire torbası. Senin kadar tembel olmadığım için çok şanslıyım. Şimdi gidip tuzaklarımı kontrol edeyim. Aha, bir zil, tuzağımın tatlı sesi. Acele et seni kıllı kurtçuk. Planım mükemmel işliyor. Gördün mü Azman? Organize olunca her şeyi başarabilirsin. Aa.
Hiç sanmıyorum Gargamel.
Aa. Aa, ay, ay, ay. Oh. Oh.
Doğaçlama yapınca her şeyi başarabilirsin.
Ne oldu? Komik bir şey mi oldu?
Al şairi ama çabuk ol. Gargamel arkamızda.
Demek o korkunç büyücü geliyor. Hızlı, vakit kaybetmeden şirinleri uyarmalı. Küre için sakın korkma. Götüreceğim onu buradan anında. Spor için bana güzel bir kafiye gerek. Hmm, kısa, mahkeme, sil. Ha? Evet, buldum. Desteği göstermek için çanlar çalıyor. Bu muhteşem küre sporun değerleriyle parlıyor.
<laughs> Küre benim. Oh. Ah, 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 ah. Hmm, lanet olası sümüklü böcek, o benim topum.
Ha, şimdi ne yapmalı? Tırmanamıyorum ama belki şiirlerimi kullanabilirim.
Gidecek yerin yok. Gel buraya.
Dayım, e, ağacınızda herkesin görebileceği parlak bir küreyle duruyor bir kertenkele. Ey muhteşem ağaç sürüngeni, timsahın değerli kuzeni.
Bana küremi ver bakayım.
Ee,
Dokunma ona, o benim. Ah, ay, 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 ah.
Ve buldum ben yine. Günü kurtarmanın yolunu şiirlerle.
Oh. Ah.
Söyleyecek bir şeyim var sana. Gargamel geliyor bu tarafa.
Ben Gargamel'in gelmesini hiç sevmem.
Hadi huysuz, çabuk ol.
Ben acele etmeyi hiç sevmem.
Ey cesur atlet, iyi şanslar sana. Lafı uzatmadan şirinleyelim bunu halka.
Hı? Ben lafı uzatmayı ve saçma sapan kafiyeleri sevmem.
Ben yürüyen bir felaketim. Yarışa katılamadan nasıl zarif bir şirin olabilirim ki? Takılıp düşmem için ortalıkta bir şeyler bırakılması benim suçum değil. Ah!
Ya.
Ha, sihirli küre. Onu geri almalıyım. Huysuz, çabuk uzaklaşıyor.
Ben hiç... Ben zilleri hiç sevmem. Ben tuzakları hiç sevmem.
Başka bir zil. Gel Azman, yakalamamız gereken bir şirin daha var. Sihirli küre nerede?
Ben soru cevaplamayı hiç sevmem.
Öyleyse sonra cevap vereceksin. Kontrol edilecek bir sürü tuzak var.
Al sana.
Hı? Bu gürültü de ne?
Ve dört. Huysuz neden bu kadar gecikti acaba? Ha? Ah işte geldin.
Evet, kesinlikle. Şimdi bakalım küçük dostundan daha konuşkan mısın?
Bekle, yuvarlanmayı kes.
Tekrar soracağım. Dilekleri gerçekleştiren sihirli küre nerede? Nereye sakladın?
Bağırmayı kes amca. Bu kadar gürültü varken oynayamıyoruz.
Hıh, onlardan hiçbir şey alamayacak. Yani her zamanki gibi bağırıyor.
Elbette onlardan bir şeyler alacağım sizi küçük baş belaları. Hı?
Ha? Oh.
Tekrar başlayalım. Hoş ve sakin.
Iıı.
Küre nerede?
Huysuz, hiçbir şey şirinleme.
Ben emir şirinlemeyi hiç sevmem. Ama dostlarımın tehlikede olmasını da sevmem. Ormanda Sakar'a verdim. İşte söyledim.
Ne? Aklını mı kaçırdın sen?
Kes sesini ve bırak küçük dostun konuşsun. Sihirli toplumun ormanda olduğunu mu söyledin?
Zaten kullanamazsın. Bir şirin olup büyük oyunları takım olarak kazanmalısın, yoksa dileğin gerçekleşmez.
Büyük oyunlar mı?
Dilek dilemek mi? Belki Gargi amcadan sonsuza kadar kurtulmayı dileyebiliriz.
Hı?
Amca, büyük oyunlarda yarışmak istiyoruz.
Amca, büyük oyunlarda yarışmak istiyoruz.
Duymadınız mı çocuğum? Katılmak için şirin olmalısınız. Hah, dur. İşte bu. Bu kadar kötü olmaya bayılıyorum. <laughs>
Aa, çek ellerini.
Katkılarınız için teşekkürler. <laughs> Kendinizi oyunların bir parçası olmaya hazırlayın küçüklerim. Hmm. Tarihteki en kötü şirinler takımı olacağız. Ve dileğimi gerçekleştireceğim.
Sonra da böyle yaparız olur mu bak.
Baksana amca, ne dileyeceksin acaba?
Söylemesi zor. O kadar çok kötü fikrim var ki nereden başlayacağımı bilmiyorum çocuğum.
Hey Gargi amca, sanırım hazırlar.
<laughs> Hah, Şerife.
Ah, İşe yaradı.
Mükemmel.
Ha?
<laughs>
Nedir bu kadar komik olan? Ha? Ne?
Hey amca, yoksa Garga Goz mu demeliyim? Kendi takımını bul. Küreyi alacağız.
Evet.
Geri dönün nankör çocuklar, sizi yakalayana kadar bekleyin.
Kolların olmadan nasıl yakalayacaksın?
Peki şimdi yola çıkacağım. Saat biraz geç oldu. <laughs>
O sakar şirini asla bulamayacağız.
Sızlanmayı bırak. Gargi amca bile şirin yakalayabiliyorsa bu ne kadar zor olabilir?
Ne?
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 Bu bir küre.
Hı.
Ah, çevik, huysuz. Bakın küreyi buldum. Parlamayı kesti ama kırılmadı. Yine de köye dönsek iyi olur.
<laughs> Tamam, seni izleyeceğiz.
Çalışmayı kesti.
Hmm. Çevik küreyi köye geri getirmeliydi. Onu eline aldığında parlamayı bıraktı çünkü sen seçilmiş şirinlerden değilsin. Sakar, al bakalım Çevik. Hmm, bakın bu çok tuhaf. Önemli olan buraya sağ salim dönmeniz tabii. Hadi küçük şirinlerim, büyük oyunlara başlamamızın zamanı geldi. Umalım da yeniden parlasın.
Takım arkadaşı bulmak çok zor değil mi?
Aa, takım arkadaşlarından bahsetmişken ben ve Huysuz katılmaya karar verdik. Nereye kayıt olacağız?
Unutmayın küçük şirinlerim. Katılmak için üç kişilik bir takım gerek.
Üç numara olabilirim.
Hmm.
Tamam, süper.
Gidip bizi kayıt ettireceğim.
Oh, oh. Tekrar çalıştırabilir misin?
Lux Veredus Sportitus.
Ah, onları üç ay cezalandıracağım. Ay, ah, o küreyi alacağım. Ah.